Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Pau ve Ajaccio arasındaki maç, bu iki takımın form durumlarına bakarak değerlendirilebilir. Pau, özellikle kendi sahasında etkili performanslar sergileyen bir takım olarak biliniyor. Ajaccio ise deplasmanda oynadığı maçlarda genellikle puan kaybı yaşayan bir ekip. Gol beklentisi yüksek bir maç olacağını düşünsek de, Ajaccio'nun deplasmanda gol atma konusundaki zayıflığı dikkate alındığında, daha düşük skorlu bir maç olabilir. Her iki takımın da skor bulma konusundaki becerileri dikkate alındığında, karşılıklı gol olma ihtimali de göz ardı edilemez bir faktör. Tahmin iki nokta beş alt oran bir nokta kırk üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.